Kiraladığı villaya ranzalar yerleştirerek villayı adeta bir yurda çevirdi ve o yatakları göçmenlere kiraya verdi. Son zamanlarda sık sık karşılaştığımız bu uyanıklığın son örneği İstanbul Arnavutköy'de yaşandı efendim. Bu kez uyanık kiracı da yabancı uyrukluydu. Kiraladığı evi göçmenlere kiralayan Çinli'ye yaklaşık yüz bin lira para cezası kesildi.
Bir villanın yetmiş kişiye kiralanması,
Bir değil, iki değil, tam yetmiş kişiye kiraya verdi. Çinli kiracı villayı yurda çevirdi.
kiraya veren yazılı bir izin vermediği sürece kiracı kiralanan mülkü üçüncü kişilere kiralayamamakta.
İstanbul Arnavutköy'deki bir villada çok sayıda yabancı uyruklu kişinin yaşadığına dair komşular ihbarda bulundu. Polis hemen harekete geçti. İçeri girildiğinde manzara evini bir Çinliye kiraya veren ev sahibini de polisi de şoke etti. Tüm odalara ranzalar yerleştirilmişti.
Alt kiralama e, hususu e, gündeme gelmekte. Kiraya verenin olmazsa olmaz yazılı iznine tabi tutulan bir hukuki e, mevzu meseledir.
Yasal olarak villayı kiralayan Çinli kiracının yetmiş kişiye alt kiralama yaptığı tespit edildi. Ev mühürlenirken Çinli kiracıya doksan dört bin altı yüz yirmi iki lira para cezası kesildi.
Bir taşınmaz kira, e, alt kiraya verilirse, üçüncü bir kişiye kiralanırsa burada olağanüstü tahliye koşulları oluşmakta. Kiraya veren açacağı bir tahliye davasıyla kiracısını pek tabi tahliye edebilecektir.